Bum. Merhaba. Selam gençler. Ee, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İlk videoma girdim. İlk videom derken önceden kendimi gösterdiğim ilk video. Önceden korna şakası falan yolladım. Şarkı yolladım. Dedemin dedesi. Onu. Çok saçma şarkı, kabul ediyorum. Zaten ilk şarkı yazdığım şey. O yüzden hadi neyse diyelim. Şarkı söylemeyi seviyorum. En çok hayatta en çok şeyden hoşlanıyorum. Spordan. Yani daha çok spor videosu göreceksiniz. Ay, daha çok derken kornayla sporu daha çok göreceksiniz. Yani böyleyim ben. Ee, sizi bilemem. Ee, beğenirseniz çok beğenirim. Normal, lütfen abone olun. Varsa sizinki karşılık benden gelir. Ee, ben de abone oldum yani size. Ne, ne olur abone olun. Hadi aboneye geçin. İsterseniz olmayın. Geçeyim şu konuyu, çok abarttım, özür dilerim. Ee, ben ilk videomda bir şey yapmadım. Pardon, durdurmak zorunda kaldım. Ee, kapı sesleri geliyordu, size yansıtmayayım dedim. Durdurduğum zaman, bir durdurduğum zaman kapı sesi falan sizi rahatsız etmemek için, bölmemek için kapatıyorum. Şöyle basıyorum, durdurup yine açıyorum tam. Haberiniz olsun. Ee, neredeydik? Aboneye geç dedik. Ee, işte daha çok konularda spor videoları izleyeceksiniz. Ve şarkı çok olmaz ama olur. Ee, bu ev baş babaannemin evi. Ben, ben bizim eve gidince o zaman o zaman gelecek o diğer videolarım. Ee, haberiniz olsun yani o videoları gönderen benim. Abone olun. Sizi buradan çok seviyorum. Sonralarda yapar atarım. O yaparım. Onları spor şeyleri çekerim. Daha çok ip atlamayı seviyorum. Top sektiriyorum. Öyle topla oynuyor. Sizi seviyorum.